Şu an yol hafiften düzlendi. Çok çok hafif bayır yukarı. Yaklaşık yetmiş iki yetmiş üç civarı. Evet. Bayağı bir tepe geldi şu an. Araba boğulmaya başlıyor, evet. Fazla gaz vermek istemiyorum. Bu sefer çok gösterecek. Yine de yetmiş civarı, aşağı yukarı yetmiş civarı, altmış beş civarı. Ortalama kesinlikle beşi geçmiyor, görüyorsunuz. beşinci vites. Şu an Kumburgaz sonundaki köprüye çıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi köprüye beş ortalamayı geçmeden çıktım. Şu an yaklaşık elli elli beş kilometre hızla köprüden aşağıya iniyorum. Evet, arkamdan araba geliyor, kapıyorum. Evet, şu an Kumburgaz'dan sonra Güzelce'ye doğru hafif bayır yukarı ve ileride iyice dikleşiyor yol. Görüldüğü gibi. Hafif gaz verdim bu arada. Ortalama biraz çıktı. Arkadan bir araç sıkıştırıyor şu an. Kapıyorum. Evet, şu an tam Güzelce bayırının oradayım. Şu an yol düz, seksen seksen iki civarı. Aşağı yukarı seksen. Evet, şu an hafif bayır aşağı ve dik bayır aşağı. Daha sonra da bayağı dikleşiyor bayır aşağı. Aşağı yukarı doksan civarı. Bir ara tüketim sıfırlandı. <laughs> Gazdan ayağımı iyice çekmişim. iki nokta sekiz üç, üç nokta bir. Bayır aşağı.